Merhaba arkadaşlar. Ben Burak Kömürkara. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni sorarsanız çok şükür iyiyim. Ee, kusura bakmayın, uzun bir aradan sonra tekrardan video çekmek çektim. Yani aradan bir üç ay kadar geçti diyebiliriz. Tabii üç aylık dönemde çok şeyler değişti. Değişmesi gerekti. En basit örneği bir yaz bitti diyelim. Ee, sağlık sıkıntılarıyla biraz karşılaştık. Ee, ben ol-, olayım, çocuklar olsun. Biliyorsunuz benim e, bir beş altı aylık bir kızım var. Ee, ben Covid'e yakalandım. Hastanede kaptım. Ardından e, küçük kız Covid'e yakalandı. Hanım Covid'e yakalandı. Büyük kız Covid'e yakalandı derken epey bir sıkıntı yaşadık. E, küçük kız üç aylıkken Covid oldu ve yoğun bakıma kadar düştü. E, yoğun bakımdan sonra tabii eve getirdik. Tekrardan hastalandı. Geri e, yatırdık bir on gün kadar. Yani onar gün onar gün ara, on, on gün on gün şeklinde yatışını yaptık. Biraz e, o konularda sıkıntı yaşadık. E, sıkıntı yaşadığımız için de tabii e, bazı şeylerden ödün vermek gerekiyor. Videolardan ödün vermek zorunda kaldım. Hayvanlardan ödün vermek zorunda kaldım. Çünkü her şeyden öncesi biliyorsunuz ki can sağlığı. Can olmayınca hiçbir şey olmuyor. Ben küçük başı tek başıma yapıyordum. Yani tek başıma yaptığım için de kimse hiçbir şey bilmiyordu. Ne yapacaklarını da bilmiyorlar. Yemleri de bilmiyorlar. Ben de Covid'de karantinadayım. Evden dışarı çıkamıyorum. Ee, ayrıca ben e, bu bahçe burası e, babamların evinin orada. Benim evim merkezde bir yerde. Ben günlük git gel yapıyorum. Yani bir nevi e, sürekli burada olamıyorum. Ondan dolayı da git gelde sıkıntılar yaşıyorduk. E, çevirmelerde sıkıntı oluyordu. Ondan dolayı epey bir sıkıntı yaşadık bir ay, bir, bir buçuk ay süreçte. Çünkü çocuk Covid olduğunda ben karantinadaydım. E, ardından ben Covid oldum, ben karantinadayım. Çocuklar şeyde, karantinada. Böyle bir serüven iki ay bizi götürdü. Yani iki ayımızı çaldı diyebiliriz. Tabii bu benim iki ayımı çalmadı. Bu süreç benim üç yılımı çaldı. Çünkü ben üç yıldır küçük başla ilgileniyorum. Sizler de biliyorsunuz. Her şey güzeldi. Tabii can sağlığı olana kadar. Biraz rahatsızlandıktan sonra hayvanlarda da tabii bazı sıkıntılar yaşamaya başladık. Bakamamaya başladım. Gidip gelmede sıkıntı yaşamaya başladım. Çünkü karantinadayım. Gidip gelmede sıkıntı oluyor. Ardından çok şükür şimdi iyiyiz. Ee, ama küçük başları çok azalttım. Hatta bitirdim diyebilirim. Ee, bir sebebi buydu. Ee, ikinci sebebi ise Malatya'daki e, koyun piyasası, küçükbaş hayvan piyasası. Bunlar da e, sebep olarak söyleyebiliriz. Bunun e, en büyük sebeplerinden biri de bu oldu diyebilirim. Çünkü e, biliyorsunuz büyük bir krizdeyiz. Maddi konuda epey sıkıntılar yaşanıyor. Yemler iki yüz yetmiş üç yüz liralara kadar çıktı. Ama bu e, birçok yerde az çok destekledi diyebiliriz küçükbaşı. Nasıl? kırk liralara kadar karkas kırk, hatta kırkın üstünde şu an kırk beşlere kadar, hatta şu an elliye vermeye razılar insanlar. elli yapmaya çalışıyor. Ama Malatya'daki şu anki piyasası otuz iki, otuz iki T L canlı ağırlık üzerinden. Yani karkası altmış dört T L'ye geliyor.
Ee, bir yerde seksen lirayken bir yerde altmış dört T L, arada on altı on yedi lira hatta yirmi lira fark oluyor. O da kesmiyorlar bilene şu an. Yani malet, malete veriyorduk. Malet diyor ki ben hayvan kesmiyorum. Ee, yani ben tedarik etmiyorum daha doğrusu. Siz kendiniz kasapla anlaşacaksınız. Kasap da diyor ki ben diyor bu fiyatı alırsam kaça vereceğim? İnek piyasası e, altmış ikilere kadar çıktı karkası. Yani koyunla aynı fiyata geldi. Ama altmış iki, altmış üç, altmış dörtleri gördü. Ama küçük başta o durum olmadı. O durum çok farklı oldu. Bu da maddi olarak da tabii bizi zorladı. Çünkü kesilecek hayvanlarımız vardı. Elimizde hayvanlarımız vardı. Vermemiz gerekiyordu. Onları veremedik. Çünkü kasaplar da istemiyor. Diğerleri de almak istemiyor. Bu konuda da biraz sıkıntı yaşamaya başladım. Onun üzerine dedim ki ben bunları damızlık olarak satacağım. Ee, bu süreci atlatana kadar, bu iki aylık süreci atlatana kadar şunları bir hayvanlarımı boşaltayım. İleriki zamanda tekrardan doldurayım. Tabii e, ileriki zamanda nasıl bir plan yapıyorum? Farklı bahçemiz de var. Oralarda inşallah daha güzel şekilde, daha profesyonel şekilde, daha güzel yerlerle o şekilde yaparak devam etmeyi planlıyoruz. Ama en önemli konulardan biri e, hayvanın içinde olmak. Ben merkezde olduğum için git gelde biraz sıkıntılar yaşıyorduk. Ee, nasıl diyeyim, hayvan doğum yapıyor. Ben burada yokum. Annem ilgileniyor ama sonuçta bir ağız sütü denilen bir süt var. Onu içtiğinden emin olmamız gerekiyor. Ayrıca ben nöbetteyim. Haber geliyor ki hayvan doğum yapmış. Ben bir şey yapamıyorum çünkü nöbeti bırakıp gelemiyorum. Orada hasta can sağlığı var. Burada hayvan can, insan can sağlığı var. Orada hayvan can sağlığı var. Tabii her zaman biz sağlıkçıyız. Önceliğimiz insan. Biz onu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Bir izin aldın, iki izin aldın, üçü dördü alamıyorsun tabii. Çünkü sıkıntılar yaşıyor. Onun üzerine e, hayvanları dedim azaltayım. Epey. E, ben normalde düşüncem bir on tane damızlığımı bırakmaktı. Ama gelen müşteriler <laughs> hepsini alıp götürdü. <laughs> Onu çok rahat söyleyebilirim. Hepsini alıp götürünce ben tabii bu hayvana alıştık artık. Ee, biraz sıkıntı şey olma, boşluğa düşmüş gibi oldum. Tabii o gelen koyunlardan, kuzulardan kazandığımız parayı boşa harcamadık. Onları e, kardeşimle beraber bu sefer büyükbaşa geçtik. Kardeşimle beraber yapmaya karar verdik. Kardeşim sabah sağıyor, akşam ben sağıyorum. Ben nöbette olursam kardeşim sağıyor. Bu şekilde hayvanlarımızı aldık. İnek de aldık. Dana da aldık. Ee, tabii danaları sattık da bir yanını. Sattım, aldım, verdim. Bir ay içerisinde beş altı kez dana alıp sattım diyebilirim. Yani aldım, verdim. O şekilde tabii para kazanmaya kazandık çok şükür. Ama e, dediğim gibi kalbim kırıldı koyun konusunda, e, bir burukluk çöktü üzerime. Çünkü koyun benim için çok farklı bir şeydi. Ama bu sevda bitmedi. <laughs> Bu sevda bitmez. Öyle söyleyeyim size. Devamı olacak inşallah. E, ahırımızı Dağıtmadım ama büyükbaş için bu sene dağıtmam küçükbaşı. Ee, bakarım eğer ki büyükbaşta durumumuz nasıl olacak, ona göre küçükbaşı dağıtırım, küçükbaş ahırını dağıtırım. Tabii bir üç tane kuzum var. Ee, bir, bir koçum duruyor. Büyük koçum. Bir de şeyler duruyor. İki tane de kuzum duruyor. Ee, birini zaten ben kendime keseceğim. Diğer ikisini de e, adaklığa vereceğim. Onlar da keseceğiz. Olmadı kurbana besleyip kurbana çıkartacağım. O şekilde planlıyorum. Tabii onların artık maliyeti de kalmadığı için yani sıkıntı olmuyor. Ayrıca inekte günlük e, süt, süt, tereyağı, e, çökelek, peynir satışımızda olduğu için e, tabii günlük para cebimize giriyor. Yemlerini çok rahatlıkla karşılıyor. Ayrıca yanında bir iki danayı da besliyor diyebiliriz. Danalarda karımız oluyor. Onu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Ee, ilk başta bu iki ay içerisinde de birçok sıkıntı yaşadık diyebiliriz. İneği aldığımızda farklı inekler aldık falan. Epey bir sıkıntı yaşadık. Ee, ardından çok şükür düzene soktuk. Ee, tabii hala düzene girmiş değiliz. Yani düzen, düzene oturtmuş değiliz. Ben yeni bir o üst tarafa biliyorsunuz, e, ahırın üst tarafına, şu ahırın üst tarafını buraya açık alanda koyunlarına gezecek yeri yap, yapacaktım. Orayı komple dağıttım. Ee, zaten üstünü çakmıştım. Üstüne çadır çekip altını kenarlarını örüp büyükbaş ahırına döndürdük. Büyükbaş ahırıyla devam ettik. Yani hayvan süt sağma makinesi aldık. Süt sağma makinesiyle sütümüzü sağıyoruz. Yani elle sağma olayı ortadan kalkıyor. Bu daha güzel oldu. Annem tereyağını bal, <laughs> tereyağı bal nereden çıktı? <laughs> Arı yok. <laughs> Tereyağını, e, peynirini, çökeliğini yapıyor. Tabii elden de süt satıyoruz. Öyle döndürüyoruz. Yani e, çok şükür, buna da şükür, binlerce şükür olsun. Hiç yoktan şu an biri destek çıktığı için daha rahatım. Çok çok rahatım. Çünkü e, tek başına çok farklı işler ve kimse bir şey bilmiyor. Sen tek başına kıvranıp ortada duruyorsun. E, tamam kazanıyorduk. Gayet de güzel kazanıyorduk ama bedenim yorulmaya başladı. E, sağlık sorunları meydana çıkmaya başladı çevremde. Sağlık sorunları çıkınca da tabii bazı şeylerden ödün vermemiz gerekti. Onlardan biri de küçükbaşı şimdilik kısa bir süreliği için e, bitirmek oldu. Tabii ileride tekrardan alacağım mı? Alacağım. Başka yolu yok. Küçükbaş bir sevdadır. Her zaman söylüyorum. Onu aynı şekilde devam edeceğiz inşallah ama şu anlık büyükbaşa devam ediyoruz. Dediğim gibi büyükbaşa kardeşimi de ortak ettim. Kardeşimle beraber yapıyoruz. Ee, kardeşimle bir yemlemesini yapıyor. Ben yemlemesini yapıyorum. Ben hayvanların altını temizliyorum falan. Öyle geçinip gidiyoruz. Şu anlık çok şükür bir sıkıntımız yok. Evet arkadaşlar, bu video böyle bir bilgilendirme videosu olarak başlayalım dedik. İnşallah bundan sonra sık sık videolar atmaya çalışacağım. Çünkü sizler de biraz dediğim gibi uzak kaldım. Birçok arkadaşla buradan teşekkür ediyorum beni sordukları için. Ee, birçok soru şey yapmaya bir sıkıntım oldu. Hayırdır, bir derdiniz mi var tarzında birçok mesaj aldım. Allah razı olsun hepsinden. Allah eksikliklerini vermesin. İşte YouTube kanalı açmamızın sebebi budur. Ben açıkça söylüyorum. Buradan gelen paranın hiçbir önemi yok. Zaten çekmiyorum.
Yani çekmeyeceğim. Kalacak orada, öyle de rahatlıkla söyleyebilirim. Ama e, insanlar hal hatır sorması, e, her şey bedel yani. Hiç çoktan sevildiğimizi biliyoruz. Biz insanlar çünkü seviyoruz. İnsanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. O şekilde devam edeceğiz inşallah. Yani küçük başta Malatya konusunda hem piyasa konusunda hem de e, sağlık konusunda biraz sıkıntı yaşadığımdan dolayı bir ara vermek zorunda kaldım. İnşallah ileriki dönemlerde tekrardan küçükbaşa daha güzel ekipmanlarla, daha düzenli bir sistemle gireceğiz. Tabii o beş sene sonra olur, iki sene sonra olur, bir sene sonra olur. Zaman gösterecek her şeyi. Ne olacağımızı hiç kimse sonuçta bilemiyor diyebiliriz. Bu şekilde arkadaşlar bu videoyu böyle anlatmak istedim size. Ee, genel olarak durumu anlatayım dedim. İlk videomu böyle başlayayım. Bundan sonra da büyükbaş, yemleme, her şeyle ilgili video çekeceğiz. Tabii e, tosun da besleyeceğim. İçeride danam var, erkek danam. Onu da besleyeceğiz. Yani bu e, konsantre yemler var. Rota konsantre yem. Onları besleyeceğiz. Onunla bir giriş yapmayı planlıyoruz bu yakın zamanlarda. Ona bakacağız. Yani böyle düzenimizi tekrardan kuracağız. Belki günlük vloglarımız gelir. Ee, hayvan pazarına çok takılıyorum. Hayvan pazarı videoları gelebilir. Yani hayvan alıp satarkenki videolarımız gelebilir. Bunların hepsini yavaş yavaş yapacağız inşallah. Evet arkadaşlar, kusuruma bakmayın. Kendinize iyi bakın. Uzun bir süre video atmadığım için tekrardan hepinizden özür diliyorum. Ee, sağlıcakla kalın. Her şeyden önce can sağlığı. Buna emin olun. Özellikle canımız olan can. Yani çocuklarımız, ailemizin sağlığı her şeyden önemli oluyor. Bu para ikinci planda her zaman kalmaya başlıyor. Para ikinci planda kaldığı için de bazı şeylerden ödün vermek zorunda kalıyorsun. Ben sigara kullanmıyorum, alkol kullanmıyorum veya farklı bir şeyler kullanmıyorum. Benim e, kullan bağımlılığım hayvanlar. Ben açıkça söylüyorum. E, bağımlılığım olmasa böyle bu üç tane köpeğim olmaz burada. Yani üç köpek bağlı. Bahçede ne var? <laughs> Altın mı var ki çalar? Ama işte üç tane köpeği bağlıyorum. Sevmemizden kaynaklı, sevgiden kaynaklı, hayvan sevgisinden kaynaklı. Bu, ondan dolayı biraz sıkıntılar yaşadık, atlattık. Allah'ın izniyle inşallah gede daha da gelmeyen herkesin, Rabbim herkesin çocuklarına, kendine sağlık, sıhhat versin. Hepinize teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Bu yeni bir başlangıç oldu diyebiliriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.